Sevgili izleyicilerimiz, programımıza kaldığı yerden birbirinden başarılı konuklarımızla devam ediyoruz. Sizlere Tokat'tan sesleniyoruz. Menderes Akademi Saç Tasarım Kliniği'nde Menderes Beylerle beraberiz. Kendilerinden burada vermiş oldukları hizmetleri dinleyeceğiz. Ama gelin öncelikle kendilerini de bir tanımış olalım. Efendim, programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Merhabalar. Siz de hoş geldiniz. Ee, ismim Menderes. Tokat'tayım. Ee, Menderes Akademi Saç Tasarım Kliniği salon işletmecisiyim. Ee, doksan dört yılından beri sektörün içerisindeyim. Bunlar değil.
Çok memnun olduk efendim. Şimdi geçmişten günümüze mutlaka geliş sürecimiz vardır. Bu işe bir giriş sürecimiz vardır. Bu süreci de öğrenebilir miyiz?
Ee, doksan dört yılında, daha doğrusu söylediğim Ahi Ocağı'nda eski düzen, e, hani berber diye e, ifade etmemiz daha doğru olur. E, dönemde mesleğe bin dokuz yüz doksan dört yılında ilkokul hayatımın akabinde direkt mesleğe girdim. Günümüze kadar da çok ciddi, çetin veya sıkıntılı süreçlerden geçerekten, mücadele ederekten bulunduğumuz konuma geldik.
Çok güzel. Peki burada ne gibi hizmetler veriyoruz?
Şimdi e, kuaförlük aslında sadece bir saç bakım veya kişisel bakım e, alanında değerlendirmekten ziyade ekstra bir işletmeyiz biz. Bunu nasıl ifade edebilirim? E, burası bir akademi, yani kuaförlük kursu ve eğitimleri veren bir akademi. Yaklaşık sekiz yıldır e, eğitmenlik işiyle uğraşıyorum. E, burada e, trajikomik demeyeyim, enteresan olan bir durum var aslında. E, eğitimlerimiz tamam, eğitim hayatımızın her noktasında var ama burada enteresan olan e, on beş yaşından elli yaşına kadar insanların gelip bir aylık gibi kısa bir sürede tamamen meslek sahibi olduğu bir e, işletmeyiz. Meslek sahibi ettiğimiz eğitim işletmecisiyiz. E, bugün e, sekiz yıllık süre içerisinde yaklaşık yedi bin aşkın e, gerek Türkiye gerek yurt içi, yurt dışı sayısız e, meslektaşımızın mesleki anlamında gelişimin olmuş bir işletme, onu diyebilirim.
Evet, özellikle burada yaş kriteri tabii ki söz konusu ama e, bölge söz konusu da var burada. Sadece Türkiye içerisinde değil, envai çeşit ülkelerden de gelenler varmış.
Şimdi Singapur e, herhalde e, bizim ülkemize en uzak e, ülke. E, Singapur'dan dahi eğitime gelen öğrencilerimiz oldu. Amerika, yani çok sayabileceğim ülke çok ama sayısız e, ülke. E, öğrenci sayısı olarak şimdi Avrupa'ya bir noktada baz aldığımız konular var. Artık eğitim sistemiyle beraber bizim sektörde çıraklık sorunu da had safhada sıkıntılı bir sürece girdi. Bu noktada da insanları kısa sürede meslek sahibi edebileceğim bir plan programla alakalı yaklaşık bir beş yıllık Ar-Ge ile beraber start verdim. yedi yıllık, sekiz yıllık bir deneyimimiz, tecrübemiz var. Ee, bahsettiğim gibi yaklaşık yedi bin aşkın bir öğrenci sayısına ulaştık. Ee, Ve hala da eğitimlerimiz hala aktif bir şekilde devam etmekte. Yaş ortalaması on beş ila elli iki yaşına kadar öğrencilerimiz geldi. Bir ayda tamamen kuaförlüğü yüzde doksan oranında öğrenmiş bir şekilde buradan mezun oluyorlar, onu diyebilirim. Ki özellikle Avrupa'da dünya istatistikleri sıralamasında Avrupa'daki en popüler veya kazanç mantığıyla en tercih edilen meslekler arasında e, kuaförlük geliyor. Bu bakıma biz de bu hizmeti e, bulunduğumuz şehirden, Tokat'tan devam ettirmekteyiz.
Peki efendim, geleceğe yönelik hedeflerimiz vardır mutlaka. Bu hedefler nelerdir?
Yarına bugünden daha iyi hazırlanmak diyebilirim. Gelecek, e, geleceğe ilişkin çok işin açıkçası hedefim, e, bu söylemek çok şey olur ya. Hani derler ya, insanlar kaderini yaşar. Kaderimizi bilemeyiz. Ha belirleyebiliriz belki sevdiğimiz işi yaparaktan. Ee, ben dediğim gibi gelecek demeyelim, yarına bugünden daha iyi olmak diyebilirim.
Evet, biraz önce pardon yedi bin demiştik ya, o sekiz bin rakamı artık dokuz bin, on bin devam edecektir diye düşünüyorum.
Ya şimdi bu şeye döndü. Çok özür diliyorum. Hacivat'la Karagöz'ü ben küçükken hep karıştırırdım. Şimdi yaklaşık sekiz yıllık eğitmenlik kariyerimde yedi bin aşkın öğrenci sayısına ulaştım. Ama bazen sekiz bin öğrenci yedi yıllık eğitim hani, e, çelişkisi sürekli yaşıyorum. Yani aslında e, heyecanımı mazur görün diyebileceğim bir durumda değilim. Onu ifade edebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim vermiş olduğunuz güzel bilgiler için. Peki izleyicilerimiz sizlere ulaşmak isterlerse sadece burada vermiş olduğunuz hizmet için değil, aynı zamanda eğitim için nerelerden ulaşabilirler sizlere?
Ee, genelde YouTube, Instagram, sosyal medya artık günümüzde hep hayatımızda var. İnsanlar erkek kuaförlüğü öğrenmek istiyorum diye araştırma yaptığında zaten emin ol karşısına ilk çıkacak isimlerden biri benim. Ee, YouTube kanalım Kuaför Menderes Bayır yazıldığında YouTube kanalımda aktifim. Aynı şekilde Instagram, Facebook hesaplarımda da Kuaför Menderes hesabıyla erişim sağlayabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz efendim vermiş olduğunuz güzel bilgiler için. Artık röportajımızın sizlerle olan kısmına sonuna geliyoruz. İzleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, çok teşekkür ediyorum. Yeni yıl iki bin yirmi ikideyiz. iki bin yirmi iki yıl e, ülkemiz için umarım iyi şeyler, hepimiz için e, iyi şeyler nasip eder. E, herkese mutluluklar, sağlıklar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum.
Tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, sizlere Tokat'tan seslenmiştik. Menderes Beylerin aslında dünya çapında bir performans sergilediğini kendilerinden birebir dinledik. Sizler de bu konuda hem güzel bir hizmet için hem de güzel bir eğitim için öncelikli olarak kendilerini tercih etmelisiniz diyelim ve bir sonraki başarılı konuğumuza geçelim. Hoşçakalın.